World of Warcraft günlüklerine hoş geldiniz dostlar. Ee, ben oyunun Epic Edition'ı ön sipariş verdim görmüş olduğunuz gibi. Ee, ön sipariş verdiğiniz zaman bu mount'u veriyor. Bunu aynı zamanda e, Heroic Edition'ı aldığınız zamanda da veriyor. Sadece e, Base Edition'da vermiyor. <clears throat> Aynı zamanda iki tane pet de veriyor Epic Edition'da. Onları da göstereyim size. Biri şu kerata. Diğeri ise bu. Muraktraza. Yani Murloc'la Alexstrasza'nın bir füzyonu diyelim. E, bunu da size e, şeyde veriyor. Yani bu e, Muraktraza'yı Heroic Edition'da veriyor. Onu söylemiş olayım da. E, aynı zamanda size şey de veriyor. Bir oyuncak veriyor. Onu da göstereyim. Bir dakika, Toy Box. Şunu da açmamışım. Bu dostlar size bir nevi şey gibi düşünün. Hani Hearthstone'umuz var ya, onun aynısı aslında bir oyuncak. Bizi direkt Orbus'a geri gönderiyor. E şimdi dersiniz ki hani gerekli mi gereksiz mi? Hani şu expansion olduğu sürece belki güzel bir hani bir ufak da olsa bir avantaj sağlayabilir. Hani bizim kendi Hearthstone'umuz e, cooldown cooldown'da olursa eğer, ama o kadar da muazzam bir avantaj değil bence. Neden derseniz çünkü zaten mesela atıyorum belli başlı klaslar var, Mage gibi. E, onlar zaten kendini hani her yere teleport edebiliyor. Hani ana şehirlere. E, diğer klaslarda olmadığı şey yapabiliyor. Hani Hearthstone'u zaten bir yere koyup bütün hani noktalar, hani her yerde neredeyse teleport var. Hani Maw'a gitmek istiyorsanız Maw'da zaten teleport var. E işte ne bileyim buralara gitmek istiyorsanız uçuş süresi zaten hani çok yakın birbirlerine. O yüzden bir sıkıntı teşkil etmiyor. Yani çok gerekli bir şey değil. Ee, gelelim bir diğer özelliğe. Neredeydi o ya? Ha, buradaydı. Bir tane kafalık veriyor. Şu hmm, şey yapabiliyor muyum ya? Yukarıya hmm. Şu kafalık transmogu veriyor. Ha, çok da aman aman bir şey değil. Ve tabii ki bu kanatçıklarımızı veriyor. Neden kanatçık diyorum? Çünkü zaten kendiniz görüyorsunuz. Kanatlar çok küçük. Yani bence kanatlar çok küçük. Hani bunun yerine mesela e, Demon Hunter'lardaki kanatları verseler e, çok daha hoş dururdu.
Şimdi abi, hani eğer soracak olursanız hangi edition'ı alayım? Hangisi en mantıklısı? Bunun cevabını vermeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu sadece ve sadece bu oyunu gerçekten alacak olanlar için geçerli olsun, tamam mı? Hani almayı düşünüyorum ama hani o olmadan. Hani eğer gerçekten oyunu hala bütün kusurlarına rağmen seviyorsanız ve oynamak istiyorsanız, oynuyorsanız da o zaman <clears throat> şöyle yapabilirsiniz. <clears throat> Mesela diyelim ki bin T L paranız var, tamam mı? Ve transmoglara o kadar çok önemsemiyorsunuz. Ya da ne bileyim işte petleri önemsemiyorsunuz. Bu oyuncakları, yani bu toyları önemsemiyorsanız. O zaman Heroic Edition'ı alın derim. Neden? Çünkü evet, Epic Edition'da ayrıyetten mesela otuz günlük bir oyun süresi de size hediye ediyor. Orası doğru. E, fakat mesela bin T L'niz var ise Heroic Edition altı yüz doksan dokuz lira. Hani yedi yüz liradan hes-, düz hesap yapalım, tamam mı? yedi yüz lira. E, siz şimdi üç yüz liraya ya gidersiniz iki aylık WoW süreci satın alabilirsiniz. Yani iki ay boyunca oynayabilmenizi sağlayacak bir avantajdan faydalanabilirsiniz. Ve eğer hani, e, gerçek hayatta zaten para sıkıntınız yok ise, hani diyorsanız ya ben zaten şey yapıyorum, hani, e, düzenli bir şekilde ödüyorum WoW aylıklarımı, onda bir sıkıntım yok ama oyun içerisinde, e, oyun içi parada sıkıntım var diyorsanız, o zaman şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Shop'tan mesela şu WoW tokenlerden satın alabilirsiniz. iki yüz T L. Yani bu şekilde dokuz yüz liraya denk gelmiş olur. E, bu WoW token'dan alırsınız. E, Auction House'da satarsınız. üç yüz kırk iki K gold gelmiş olur. Bu şekilde de yapabilirsiniz. O tamamen, e, sizin kararınız, sizin seçiminiz. Bu şekilde değerlendirilmiş olursunuz. Geri kan, e, geri kalan yüz T L'yi de ne yaparsınız? O da hani onu da size bırakıyorum. Ama, e, Base Edition'ı, yani düz halini, e, tavsiye etmiyorum. Eğer düz halini, çünkü zaten birincisi oyun zaten daha çıkmadı. E, büyük bir ihtimalle aralığın sonunda çıkacak veya ocağın başında. E, Ve eğer ki hani oyunu almak istiyorsanız ve beş yüz T L verecek paranız varsa şu anda, o zaman biriktirin derim. En kötü, hani gerçekten en kötü Heroic Edition'ı alın ve rahat edin. Heroic Edition'ı aldığınızda dediğim gibi tek kaybınız bir, bu toy olur. İki, kafalık transmogu, bir de o kanatlar, kanatçıklar. E, üçüncüsü o otuz günlük oyun süresi. Yani o otuz günlük oyun süresi zaten dediğim gibi hani oynayan bir insan için, şu oyunu oynayan bir insan için o otuz günlük, e, oyun süresini ben bilerek hani pek saymıyorum, anladın mı? Çünkü zaten adam oyunu oynuyor. Hani zaten sen oyunu oynuyorsun. E, oyuna zaten paranı veriyorsun. O otuz günlük hani süreyi sana vermiş vermemiş çok büyük bir olay değil. Ama eğer şu anda, e, hani eğer şimdi diyeceksiniz ki e, sen niye aldın o zaman? Ben bunu test etmek için, kendim görebilmek için aldım. Hani kendim bunu değerlendirebilmem adına ben bu şekilde bu Epic Edition'ı aldım. Yoksa eğer ben bu videoyu yapmıyor olsaydım kesinlikle Heroic Edition'ı almış olurdum. Kesinlikle. Geri kalan iki yüz T L ile de giderdim. E, aman geri, evet geri kalan iki yüz T L ile de giderdim. E, WoW Gold satın alırdım. Çünkü oyunu zaten hani gerçek hayattaki zaten parayla ödüyorum. E, şey, e, oyun içi hani farklı farklı oyunlarda oynadığım için, e, kasamıyorum. O yüzden WoW Gold satın alabilirdim. Ama hani bilmiyorum, belki önümüzdeki, e, haftalarda veya günlerde bir, e, kasma videosu da yaparım. Güzel kaynaklar bulursam eğer, hani bunu ona zaman harcayacak kaynaklar bulursam eğer onu da yapabilirim. Bilmiyorum da orasını ama dediğim gibi burada şu anda sırf bunu konuşmak istedim. Bu hani Epic Edition'le Heroic Edition mi? E, kendi kararınızı tabii ki kendiniz verirsiniz dostlar. Benden buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. E, faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. E, eğer istediğiniz veya beklediğiniz bir, e, video varsa, yani dediğim gibi WoW'la alakalı, WoW'un içeriğiyle alakalı, e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ona göre bir bakarım, ayarlamaya çalışırım. E, bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.